Türkiyede okunması yasak toplam 237 adet kitap vardır. Bunlardan 10 tanesini sizler için derledim. Adolf Hitler, Almanya'da Yahudilere uyguladığı tüm faşist davranışlarını ve ruh halini bu kitabında ele almıştır. Berlin Duvarı'nın yıkılışından itibaren Alman hükümeti bu kitabın yasaklanmasıyla ilgili yüksek tedbirli bir talimatlar metni yayınladı. Ülkemizde Kavgam ismine benzer birçok kitap bulunmakta. Fakat bunların hiçbiri orijinal metin değildir. Kitap sanki bir karalama kampanyası niteliğinde kaleme alınmış. Kitabın yazarı İslam'dan çok uzak olduğuna dair bir röportajda birkaç demeçte bulunuyor. Kitap 2008'in ortalarında mahkeme kararı ile yasaklanıyor. PKK'nın fikir babası ve sembolü olan Abdullah Öcalan'ın 4 kitabı, içerisindeki Kürtçü faşist, saldırgan fikirler gereğince ülke genelinde yasaktır. Kitabın yazarının bir PKK sempatizanı oluşu ve bu yöndeki fikirleri doğrultusunda kitap 2011 Haziran ayında yasaklanmıştır. Fakat bilinmeyen bir sebeple tekrardan baskıya sürülmüştür. Yazar 20 bin lira para cezasına çarptırılmıştır. Devrimci Sol'un DHKPC'nin önemli isimlerinden Mahir Çayan'ın adına basılan kitap uzun süredir yasaktır. Rıfat Ilgaz'ın 1940'lı yıllar için oldukça anlamlı olarak görülen sınıf sözcüğünü kitabının adı olarak seçince hakim karşısına çıkmak zorunda kaldı. 1944 yılının Ocak ayında yayınlanan Ilgaz'ın ikinci şiir kitabı Sınıf'ın kapak rengi de kırmızı olunca kitap yasaklanmaktan kurtulamaz ve yazarı 6 ay mahkum edilir. Böyle Bir Sevmek isimli şiirin de yer aldığı 1979 yılında basılan Attila İlhan'ın kitabı 80 darbesi sonrası yayından kaldırılan ve toplatılan kitaplar arasında yer aldı. Bakanlar Kurulu tarafından 1987'de sebebi bilinmeyen bir şekilde yasaklanmıştır. Ankara 4. Sulh Ceza Mahkemesi tarafından 2002 yılında yasaklanmıştır. Yasaklanma nedeni kitabın adı ve kapak fotoğrafından anlaşılıyor sanırım. Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılış sürecinde hem Trablusgarp'ta hem de Balkanlarda alınan yenilgi üzerine askerliğin nasıl olması gerektiği üzerine yazan silah arkadaşı Nuri Conker'in kitabına cevaben Mustafa Kemal tarafından kaleme alınmış bu eser, ikilinin 1914'te Çanakkale cephesine gitmesi sebebiyle basılamamıştı. Savaş bitince İstanbul'a dönen Mustafa Kemal, kitabını 1918'de yayınlatmış. Ancak 6 ay sonra milli mücadele için Anadolu'ya geçince eser İstanbul'daki işgal yönetiminin Osmanlı yüzü Damat Ferit tarafından yasaklatılmıştı.